Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Güzel bir pazar gününden hepinize, çalışan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Çalışmayan arkadaşlara iyi bir pazar diliyorum arkadaşlar. Taşeron işçi arkadaşlar kadro bekliyor. Kamuda çalışan 100 bine yakın, kitlerde çalışan, Sağlık Bakanlığı'nda çalışan 100 bine yakın taşeron işçi halen kadro alamadı. Ve bu arkadaşlar kadro bekliyor. Kamu çerçeve protokolünde bu Ağustos ayında imzalanan kamu çerçeve protokolünde kitlerde çalışan taşeron işçiler, Sağlık Bakanlığı'nda ve kamuda çalışan taşeron işçilerin kadroya alınması tavsiye niteliğinde karara bağlanmıştı. Şu an biz bu videoyu 14 Kasım 2021 tarihinde yapıyoruz. Şu ana kadar arkadaşlar halen bir gelişme yaşanmadı. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı. 1,5 aydır meclis açık ama şu an AK Parti bu manada bir adım atmadı arkadaşlar. Ve Ömer Fethi Gürer muhalefetin etkili milletvekillerinden, özellikle taşeron konusunda, 4D kamu işleri konusunda, EYT konusunda ve problemler konusunda devamlı tweet atar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklamalar yapar, basın açıklamaları yapar. Aktif bir milletvekili. Yine bir açıklama yaptı. Dedi ki arkadaşlar, taşeronda da çalışan kamu tümden sonlandırılıp tüm çalışanlar sürekli işçi kadrosuna alınmalıdır ve TAG da oluşturdu. Taşeronun kadrosu nerede arkadaşlar? Biz de Twitter adresimizde bu tag'a destekledik. Yaklaşık 43 bin kişilik iş ilanları Twitter sayfamız var arkadaşlar. Sizler de abone olabilirsiniz. Videonun altında linki var. İş ilanları paylaşıyoruz ve bu tarz şeyleri de RT yapıyoruz. Sizler de taşeron grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuz da aktif. Videonun altında bir dolu dolu linkler var arkadaşlar. Telegram 4D Kamu Taşeron İşleri grubumuz var. Facebook Taşeron gruplarımız var. Twitter iş ilanları gruplarımız var. Hepsinin linki videonun altında var arkadaşlar. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Evet, taşeronun kadrosu nerede? Yaklaşık 1,5 ay geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılalı. Şu ana kadar hükümet geçici işçi konusunda da bir adım atmadı. Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Orman Bakanlığı'nda, şeker fabrikalarında çalışan geçici işçiler de 12 ay maaş alamıyor. 9 ya da 10 ay maaş alıyor bu arkadaşlar. Onlar konusunda da kamu çerçeve protokolünde bir açıklama yapılmıştı. Kamu çerçeve protokolünde denilmişti ki hem taşeron işler kadroya alınacak hem geçici işler 12 ay maaş alınacak. Tavsiye kararları alınmıştı arkadaşlar. Bakın bir arkadaş da yazmış. Sayın Vekilim, tüm taşeron çalışanlar ve şahsım adına çok teşekkür ederim. Şükranlarımı sunarım. Sağ olun, var olun demiş. Arkadaşlar gelişmeleri bu yönde arkadaşlar. Taşeron konusunda, geçici işçiler konusunda, 4D işler konusunda, EYT konusunda, iş ilanları konusunda Türkiye'nin abartısız en iyi YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz manada. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.